Ciddi tüyolar öğrenme zamanı. Sporcu ve inek hapishaneyi aydınlatacak. Eğlence başlasın. Sporcu ve inek şakalarının patlayacağını hissediyorum. Yehu, işe yaradı. Vay, Huggy Wuggy gibi güçlü olacağım. Uh-oh.
Merhaba, birlikte oynayalım mı?
Poppy mi? Bu şaka mı? Anne uzun bacağın kolları çok güçlü.
Neden biraz yaramazlık yapmıyoruz?
Aa, Poppy Playtime hapishanesinde yaşamak istemiyorum. Çok korkunç. Neden kıpırdıyorsun? Mavi kollar yakaladı. Hey, bırak gideyim. İyi bir inek olacağım. Çok korkutucu. Üzgünüm, çocuklarla oynamıyoruz.
Öyle mi? O zaman bekleyin. Şimdi nasıl?
Başka bahane bulmalıydın. Playtime büyüsü iş başında.
Suratınız neden asık çocuklar? Sonuçta biraz eğleneceğiz, değil mi?
Başımız dertte. Ah hayır. Bu silahlar Playtime'dan gelmiş gibi ve hücremiz şüpheli şekilde bana oyuncak fabrikasını hatırlatıyor. Sence rüyada mıyız? Korkarım ki gerçek. Şunu denemeye çalışalım.
<laughs> Onlar size yardım etmeyecek.
Yeni gün ve yeni bir olay daha kardeşim. Ama fotoğrafta yakışıklı çıktığıma emin ol, tamam mı? Bu gürültü de ne? Canavar! Yeterince uyudunuz mu öğrenciler? Uzak dur. Onları neşelendirmeliyim. Huggy Kadabra! Uzay saldırısı! Her yerdeler!
Poppy Playtime canavarları bile horlamaya bayılır. Ama tüylü Huggy komşuları unutmuş olmalı.
Bu koşullarda uyuyamıyorum. Şşt, sporcu! Ne var? Hemen kaçmalıyız. Ama nasıl? Hücredeyiz ve anahtarlar Poppy'de. Akıllı beynim için en güzel saat. Aha! Harika bir fikrim var. Tüm malzemeler toplandı. Bu harika aletlerle kaçmaya bir adım daha yaklaştık. Beni hayal kırıklığına uğratma. Onu uyandırmamak için sessiz olmalıyız. Etraf temiz. Devam et. Biraz sonra özgürüz. En önemli şey beynini kullanmak. Böylece her görevi yapabilirsin. Babana gel. Nereye gideceğimizi biliyor musun? Bu avı alıp hücreye veda edeceğiz. Bay Wuggy olmadan eğlence mi yapıyorsunuz? Ağır ol bakalım zeka küpü. Hayır! Başa çıkmam gereken bazı canavar sorunlarım var. Hayatınızda başarılar.
Mavi çocuk uzun süre saklanamaz. Gözlerimi sizden asla ayırmayacağım suçlular.
En azından ürkütücü canavardan kurtulduk. Kalabalığın arasına nasıl karışacak? Şuna bak. Ah!
Hey, neden birbirimizi daha yakından tanımıyoruz?
Gerçekten istemiyorum. Ben de.
Ben Kissy.
Mike, zeki çocuk.
Neden buradasın?
Uzun hikaye. Aman tanrım, canavara dönüşüyorum. Canavar karşıtı serum güvenilir ilacım.
Şimdi sıra sende sporcu.
İnsan kalmayı tercih ederim.
Hücre arkadaşının patisini tutmayacak mısın?
Tanıştığıma memnun oldum. Ranzanız köşede. Ah, spor malzemelerim olmaz.
Ah zavallı patim. Pedikürümü yeni yaptırmıştım.
Ah, canavar etkisiz hale getirildi. Ellerimiz de düzgün.
Onlara kadınları kırmamayı öğreteceğim.
Kisimisinin özel ısınması mı? Bu intikam oyunu. Kaçmalıyız.
Saldırın.
Acele et. Yardım edin. Bizi bitiriyorlar. Ah, kulaklarımı çiğniyor. Pes ediyorum. Hak ettiğinizi buldunuz.
Ah, biraz do majör ekleyin, mükemmel.
Ciao.
Kaçmayı nasıl başardılar? Ah, çok akıllıca.
Bu sorun için planın var mı? Hesaplayamıyorum. İşimiz bitti mi? Bilmiyorum.
Şimdilik benimle yaşayacaklar.
Vay, çok tuhaf bir dekor. Her yer çok pembe. Gitmek istiyorum. Belki kaçıran bize acır.
İşte, bilin bakalım ben kimim çocuklar. Sizi kurtardım ve bana itaat edeceksiniz.
Merhaba, beni beklemiyor muydunuz? Hay aksi, sıkıştım. Aa, Huggy peşimizde. Defol buradan. Ah, boru tıkalı. Kendimiz temizlemeye çalışalım. Dök.
Bence biraz ışıltıya ihtiyaç var.
İşte buradasınız, yakaladım. Aa, kaçsan iyi olur Mike. Beni yeme, ben çok kaslıyım. Ansiklopediyi bitirmedim.
Maksimum yük elde edildi. Test edelim. Bu sana ders olsun. <laughs>
Aman tanrım.
En güçlü benim.
Bizi koruduğun için teşekkürler. Sarılmayı severim. Aa!
Hücredeki kötülüklerini düşün. Bir daha asla gelme. Burada neler olduğunu biri açıklayacak mı?
Sonunda gitti. Sadece oynuyorduk. Hey, şunlara bak. Naber çocuklar?
Bir fikrim var. Dikkatlice dinle. Tamam. Anlaşılan sporcu ve inek bizimle arkadaş olmak istemiyor. Birbirlerinden uzaklaştıralım ki birlik olmasınlar. Ve sonra... Ah hayır, neredeyse kulağım kopuyordu. Acıdı. Pekala, bunu siz istediniz. Dört göz Mike zorbalığa izin veremez.
Sizce canavarlar cezalandırılmalı mı yoksa affedilmeli mi? Yorumlara yazın.
Canavarlar sonunda uyuyor. Plana göre çalışalım ortak. İş zamanı. Önden buyur zeka küpü. Bu onları uyandırabilir. Ne yapacağımızı biliyorum. Bıyıklı donut. Bu cihaz uzun bacağı sakinleştirir. Tatlı rüyalar. Hadi gidelim. Havalandırma sistemi bizi buradan çıkaracak. Dikkatlice. Beni takip et. Fiyasko kardeşim.
Merhaba çocuklar.
Gecenin bir yarısı nereye gidiyorsunuz? Acele et, koş ve arkana bakma. Burada milyonlarca yol var. Tam gaz ileri, şüpheye yer yok.
Anne avının kaçmasına asla izin vermez. Bekleyin küçük yaramazlar.
Çok zor. Tatlı yemeği bırakmalıyım. Ah, sanırım kaçtık. Tüneli kapatalım ve canavarların geçmesini önleyelim. Hadi güzelce takıl. Tehlikeyi atlattık. Yoksa bazı şeyleri atladım mı? Neredeyiz?
Hapishanenin çocukların hiçbir fikri olmadığı odalarla dolu olduğu ortaya çıktı. Şimdi yeni Poppy Playtime macerasına dalmaları gerekecek.
Korkuyorum. Her yerde oyuncaklar var. Panik yapma. Bir çözümüm var. Uzaktan kumandayı nereden buldun? Kırmızı düğmelere karşı koyamam.
Bir daha mavi kek çalmayacaksın. Ah, çok duygusal. Sensizlik gerçek bir eziyet tatlım.
Canavar sevgisi mi? Huggy Wuggy izinsiz giremez. Ne çok sarıldılar.
Çok sevimli. Kendine hakim ol.
Vay, yararlı bir şey olmalı. Herkes çok meşgul. O zaman benimle gel. Geçmiş hakkında konuşmayalım. Kendini hazırlasan iyi olur. Görev için hazırım. Boom! <laughs> Plastik olduk. Neden bizi oyuncağa çevirdin? Açıklayamam. Elimizden geldiğince çabuk kaçalım Taylor. Sanırım buradan nasıl çıkacağımızı biliyorum. Biraz gezinti yapalım mı? Ve birinci sınıf dostum. Yuhu! İyi yolculuklar. Araç roket gibi uçuyor değil mi? Playtime motoru özgürlük istasyonuna gidiyor.
Az önce seslerini duydum. Bak, treni kaçırmışlar.
İzleniyoruz. Canavarların görüş alanından çıkıp uygun bir plan geliştirelim. Ama işimiz bitti. Güven bana, onları zekamızla yeneceğiz.
Neredeyse unutuyordum. Süper gücümü kullanacağım. Aha, sizi yakaladım iğrenç yaratıklar. Neredeler?
Onları yine kaybettik. Aa, bu hücre mükemmel. Evet, burada bizi tehdit edemezler.
Hey ses.
Güvenlik mi?
Sessiz olun, ses çıkarmayın.
Biz hiç gürültü yapmayız. Şşş, sessiz ol.
Gözüm üstünüzde. Hay aksi, güvenliğin bir sırrı var. <laughs> Sporcu ve inek artık benim kurallarıma göre yaşayacak.
Sporcu inek canavarlar hapishanesine hoş geldiniz. Ne?
Burası en sıra dışı, kasvetli ve korkunç suçluların bulunduğu yer.
Sonumuz geldi. Spor aklımı canavarlardan uzaklaştırmama yardımcı olsa da biraz yoruluyorum.
Belki susamışsındır.
Sağ ol, ihtiyacım olan şey bu. Güneşten dünyaya yaklaşık 8 dakikada bir ışık huzmesi ulaştığı ortaya çıktı. Ha, hapçı!
Hadi bir mendil al.
Sağ ol, bekle. Taylor! Ne? Aa, uzun bacaklı anne, işte uzun bacaklı anne, kurtar bizi. Olmaz, uzun zaman oldu. Burada korkunç bir suç işlendi. Kurban uzun bacaklı anne şimdi kayıp. Şüpheli nereye gitti acaba? Kanıtlar onun baba olduğunu söylüyor uzun bacaklar. Sonra ne oldu? Memur bey, olay mahallini kontrol altına aldım. Dedektif, önümüzde zor bir dava var uzun bacaklı anne.
10,
Ben yokken onunla ilgilen. Çabuk kapıyı aç.
9,
Saymayı bitirmek üzere.
8,
Niye bu kadar uzun sürüyor?
7,
Hadi gidelim.
6,
Bunun için hücreye girmedim. Aa! Yoldan çekil.
5,
Beni bekle.
4,
Artık koşamıyorum. Sanırım onlardan kaçtık. Vay, işte buradasınız. Aa! Seni duyacak. Aa!
3,
Şşş, sizinleyim, bir şeyler düşünelim. Belki kılık değiştirebiliriz.
2.
İyi fikir, doğru kostümü buldum. Bende onlardan bir tane var. Sende ne var? Bu bir kazan kazan. İşimiz bitti.
Bir, geliyorum.
Tatlı yemeyeli uzun zaman oldu. Tadı hapishane lapasından daha iyi.
Merhaba, sizi buldum çocuklar.
Yanılıyorsun. Ben bir kovboyum. Benim adım Kartal Gözü. İyi günler. Size ne getirebilirim?
Bundan ve bundan istiyorum.
Dürüst olmak gerekirse tadımız pek iyi değildir. Beni tanımadın mı? Huggy Wuggy Vay vay vay, bu adil değil.
mi?
Saklan da seni bulalım, ne dersin? 10.
Nereye gideyim?
Hey uyan. 5 dakika daha. Uyan dedim. Aa, sen kimsin? Merhaba, ben Tink. Bir elle mi konuşuyorum? Mike, hayır hayır hayır, lütfen yapma.
Hiç işkence aleti olmaması çok kötü.
Bana merhamet et, istediğin her şeyi yapacağım.
Wednesday Addams'ın kendi eğlence anlayışı var.
Poppy Playtime oynayacağım. Oo, dikkat et. <coughs> İğrenç salyalar akıyor. Hey sen, hapishanede golf yasak.
O mavi kafaya geri döneceğim.
Taş, kağıt, makas. Yine kaybettim. Her zaman her şeyi zorla çözemezsin. Hadi oynayalım. İkinci el avantajım var. Bu sana yardımcı olmaz inek. Göreceğiz. Aa, başım dönüyor. Basketbolla ilgili kitaplar ona yardımcı olmadı. Ha, smaç.
Zaten amigo kızların olmadığı bir oyun nedir ki? Sadece Tink beni ikna ettiği için dans edeceğim. Böyle acımasız bir cesaretlendirme bile moralimi yükseltebilir.
Bravo, neredeyse beğendim. Canavarlar sadece aptalca bir kabus. Ama Opila kuş öyle düşünmüyor. Aa! Aa! Ne, nerede? Beni yeme, yenilebilir değilim. Birisi bağırıyor. Bu konuda bir şeyler yapmalıyım. Sorunun çözümü burada. Böyle daha iyi. Düşün Mike, kendini nasıl kurtarırdın? Aa, bir oyuna ne dersin?
Düştüm. Garten of Banban'daki canavarın bile satranç oynayabileceği kimin aklına gelirdi?
Bir saniye bile yerine oturamıyor. Şşt, Taylor. Hey, ne? Fark edilmek istemiyorum. Hadi, ben onun dikkatini dağıtırken bir şeyler düşün. Evet, haha. Bir fikrim var. En büyük avantajımı, yani gücümü kullanacağım. Aferin, ona kimin patronu olduğunu göster. O nerede? Bu kaskın içinde hiçbir şey göremiyorum. Bekle. Aa, evet, onu bayılttım. Aa, benim zavallı dahi kafam. Opila nerede? Aa!
Aa!
Başka çare yok. Bu hayata alışmamız gerek.
Sıcak yiyecekler nerede?
Hey, elimde bir menü yok. Yeni bir plana ihtiyaç var. Ondan çok korkuyorum. Aa!
Aa!
Yine kim uykumu böldü? Bize vurma. Bağırmayı kes. Sen eşyalarını al ve dışarı çık.
Öyle mi? Pekala o zaman. Çocuklar gidiyoruz.
Kurtulduk mu? Bu duvarların koruyuculuğu tartışılmazdır. Sonunda özgürüz. Neden gülüyorsun? Ah hayır. Sorumlu olmak güzel. Şuna bak, şimdi ne yapacaksın? Bir düşüneyim. Buldum. Ne? Şahmat. Bunu yapamazsın. Kurallara aykırı. Söyle ona. Bu vampir. Ne? Neredeyse bir dişimi kırıyordum. Hadi saldır ona. <laughs> Kirli oyunlar oynuyorsun. Yardım edin, güvenliği arayın.
Yardım mı lazım?
Aa, burada kalmamız mümkün değil. Neden bu kadar çok canavar var? Memur bey, bunu görmelisiniz. Bir sorun mu var? Aa, Huggy Wuggy. Koş, etrafımız sarıldı.
Buraya gelin.
İşimiz bitti. Hey Kont Drakula, buraya gel. Peki, bir saniye. Nereye gitti? Şşş. Dişlerini üzerimden çek. Bu hiç hoş değil. Özür dilerim. Hücrene dön. Tamam, parmaklıklar işe yaramıyor. İşte bir fikir. Bu yardımcı olur. Şimdi dene. Numaranı tekrar yapabilir misin? Ah, sarımsak sadece klişe. Bekle, neden işe yaramıyor? Tekrar deneyeyim. Nasıl olur? İşe yaradı. Vampirlere karşı bir güvenlik sistemi, güle güle. Böyle olması gerek. Planda gösterildiği gibi tabelayı yerleştirmemiz gerek. Bunu yapabilir misin? Evet, sakin olmalıyım. Ama nedense yapamıyorum. Belki de daha sert vurmalısın. Faydası yok. Ne yapmalıyım?
Bırak deneyeyim.
Tabela yere düşmüyor. Sağ ol Opila. Bize yardım etmesini beklemiyordum.
Bu amatörlere gerçek sanat nedir göstereceğim.
Çok yetenekli.
Bitirdim. Teşekküre gerek yok.
Harika. İyi bir iş çıkardık. Siz ne yapıyorsunuz? Uyurken seni ısırırım.
Kaçamayacaksınız.
Ben bir gardiyanım. Burası bir canavar hapishanesi. O yüzden orada kalın. Bir şeyi unutmadık mı?
Beni asla bulamayacaklar.
Hapishanede bir gün daha. Alarm çalıyor. Kalk ve güne başla adamım.
Askeriniz geri döndü. Sert adamlar aynada kendilerine gülümserler ve güne rutin bakımlarıyla başlarlar. Kahrolsun dünkü atıştırmalıklarım. Bu tembel hala uyuyor. Egzersizler beni çağırıyor. Yeni başlayanlar için baş aşağı sallanma hafif bir ısınma olur. Sağ kroşemi eğiteceğim. Dövüş ustası merhamet bilmez. Bacak günlerimi atlamamam lazım. Hadi coşkuyla itelim. Bu ağır bir bilgi yükü. Buradaki en iyi vücut geliştirmeci olduğumu kanıtlayacağım. Çelik yumruğumla tanış. Buna vuruş mu diyorsun? Dikkat et.
Maçom çıldırdı yine.
Arı gibi sokacağım.
Ne manzara ama. Tebrikler sevgili doğum günü kızı. Mutlu seneler Mary. Benim için bir hediye mi? Vay, çok hoş. Teşekkürler, çok sevindim. En sevdiğimiz çalışanımız için yapmayacağımız şey yok.
Benim hediyem yok. Hızlı bir şekilde sürpriz düşünmeliyim. Bakalım bakalım bu parmaklık işe yarar. Güzel. El yapımı bir hediye yapacağım. Bana yardım et inatçı sopa. İşlem tamam. Hey Mary, senin için şirin bir hediyem var. Yuhuu!
Hırçın ve zarif. Beni mükemmel bir şekilde vurguladı.
Bunu böyle kullanıyorsun, gördün mü? Sallanıyorsun.
<laughs> Beni şımartıyorsun Taylor. Mikey hala uyuyor mu? Horluyor bile, kitap kurdu.
Sorunun ne olduğunu kontrol edeceğim. Kalk ve kendine gel. Ne olmuş bu çocuğa böyle? Işıkları kim kapattı? Ah, hala hapisteyim.
Bu nasıl bir inek şakası? Mike nerede?
Kim parti düzenliyor? Pasta var mı?
Bir dakika. Mahkum hapisten mi kaçtı? Bu bir felaket.
Arkadaşıma ne yaptın?
En mutlu günümde kaçtı. Ne yapacağım şimdi onsuz ben? <laughs> Burada mısın Mike? Mikey! Mikey! Ciddi bir arama operasyonu başlatıyorum. İpuçları hücrede olmalı. Hadi başlayalım. Çık dışarı kanıt. Kafayı mı yedin zeki çocuk? Pekala, pes etmeyeceğim. Potansiyel bir saklanma yeri. Hadi sırlarını inceleyelim. Bir sürü karalama. Bugün olmaz fizik. Kaçış talimatları mı? Vay, güzel çalışma. Çocukluğundan beri yakışıklıydı. Taylor da egzersiz yapmayı çok severdi. Çok güzel.
Sherlock'um ben. Mike en sevdiği oyuncağı bırakmazdı. O halde burada bir yerde olmalı.
Gözetimsiz bir zeka küpü mü? Vay, biraz eğleneceğim.
Pirzolaları kendim pişirdim. İşte turtalar ve çorbalar. Açlıktan ölmek mi canım?
Evet, yemekler berbat. Fakat diğer her şey güzel. Hatta bazen komik.
Sonunda. Affedersin. Kendine yeni bir kız arkadaş mı buldun?
Onu daha önce hiç görmedim.
Kenara çekil, arama yapıyorum.
Yanlışlık olmalı, bununla hiçbir ilgim yok. Tünel mi? Çılgınca.
Bu gerçekten enteresan. Merhaba, burada kontrol edilecek çok şey var. Rahatsız olmayın. Lütfen devam edin. Aranızda kıvılcım yok yani.
Kesinlikle.
Dikkatli bir şekilde aramaya devam edelim. Hapishanede böyle tüyler ürpertici yerler olduğunu bilmiyordum. Örümceklerden nefret ederim. Ama burayı dikkatlice aramalıyım. Aa, kötü Huggy. Belki de Mike bu unutulmuş kutuda dinlenmeye karar vermiştir. O kadar gençti ki. Bekle, biyoloji dersinden notlar mı? Şimdi her şeyi anladım. Yanlış alarm.
Açız. Öğle yemeği ne zaman gelecek?
Geliyorum.